Ecdadımız yüzyıllar boyunca İstanbul'a Peygamber Efendimizin Konstantiniye muhakkak fethedilecektir. Onu fetheden komandan ne güzel komandandır. Onu fetheden ordu ne güzel ordudur müjdesinin muhatabı olmak gayesiyle baktı. Onların hedefi İslam'ı insanların kalbine ve aklına ulaştırmayı mümkün kılmaktı. Bu insanların sahip olduğu tevhid anlayışı nereye ulaşmışsa o topraklar çeşitli din mensuplarının kendi dindaşlarının idaresinden daha huzurlu yaşadığı bir sığınak olmuştu. Yaklaşık doksan bin insan dünyanın değişik yerlerine İslam'ı anlatmak üzere yola çıkmış ve bir daha geri dönmemişti. Sahabelerin hicret inancı ve heyecanı onların içinde öyle bir seviyeye ulaşmıştı ki gittikleri yerden geriye dönmeyi ihanet sayıyorlardı. Zaten bu hicretler olmasaydı İslam'ın dünyanın dört bir yanına ulaşması nasıl mümkün olabilirdi ki? İşte bu anlamda yapılan ilk kuşatma Hazreti Hüseyin, Ebu Eyyub el-Ensari, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Ömer, Zübeyir bin Avvam gibi çok sayıda meşhur sahabenin katılımıyla gerçekleşmişti. Çok zor bir kuşatmaydı. Yaz boyunca devam ettiyse de son derece sağlam olan surları aşmak nasip olmadı. Eyüp Sultan Hazretleri başta olmak üzere pek çok sahabi bu savaşta şehit düştü. Bu sahabelerin mezarlarını küfür beldelerinden kurtarma arzusu sonraki fetih teşebbüslerinin sebepleri arasında yer aldı. Nitekim Fatih Sultan Mehmet'in fetihten sonra yaptığı ilk iş bu sahabelerin kabirlerini bulup üzerlerine türbe yaptırmaktı. Bugün yirmi beş otuz civarında olduğu sanılan sahabe kabirlerinin çok daha fazla olduğu, vaktiyle sadece Toklu Dede Haziresinde binden fazla sahabenin defnedildiği nakledilir. İstanbul'un bu manevi yıldızlarından Eyüp Sultan Hazretleri'ni herkes bilir ama diğer sahabe-i kiramın kabirlerinin nerede olduğu hakkında pek çok kimsenin fikri yoktur. Hazreti Muhammed el-Ensari radıyallahu anh türbesi İstanbul Ayvansaray Haliç sahil yolu üzerinde yer almaktadır. İstanbul'un fethi için düzenlenen sefere Medine'den gelerek katılmış ve şehit edildiği yerde türbesi inşa edilmiştir. Eyüp Sultan Hazretleri'nin arkadaşı olduğu rivayet edilir.
Türbenin bulunduğu yer Babul Ensari, Ensar Dede ve Parmak Kapı olarak da bilinir. Türbe son halini ikinci. Mahmut döneminde almış ve türbenin giriş kapısı üzerinde ikinci. Mahmud'un tuğrası bulunmaktadır. Kesme küfeki taşından yapılan türbenin üzeri çatı ile örtülmüştür. Türbe ile bitişik haldeki Hatice Sultan Sibyan Mektebi türbenin sağ tarafında yer almaktadır. Anadolu'dan İstanbul'a fethe gelen mücahitler buraya Ensar Dede derlermiş. Türbe çeşitli tamirler görmüş olup son olarak Sultan ikinci. Mahmut Han tarafından genişletilerek bin sekiz yüz otuz beş yılında yeniden inşa edilmiştir.
Türbe cadde seviyesinin altında kalmıştır. Buradan birkaç basamakla türbeye giriş yapılır. Türbe kapısının hemen sağında yer alan İstanbul Hazireleri tabelasında şu bilgiler yazmaktadır. İstanbul'u fethetmek için gelen sahabelerden olduğu kabul edilen ve Muhammed el-Ensari'ye atfedilen bu türbe Sultan ikinci. Mahmut devrinde yeniden inşa edilmiştir. Türbenin kapısı üzerinde yer alan Vakanüvis Esad Efendi tarafından söylenen ve Hattat İzzet Efendi tarafından yazılmış olan kitabe şu şekildedir diyerek bin sekiz yüz otuz beşte yazılan kitabeye yer verilmiştir değerli dostlar.